Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik ders kitabı 37 ve 38. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz tek ve çift doğal sayıların toplamlarının tek mi çift mi olduğunu belirleme. Selim ile Seda'nın annesi yaptığı kurabiyelerden her tabağa dörder tane koyarak Selim ile Seda'ya verdi. Selim ile Seda kurabiyeleri çok beğenince Selim'e 2, Seda'ya ise 3 tane kurabiye daha verdi. Hangisi tek sayıda, hangisine de çift sayıda kurabiye verdi? Selim'in tabağına 6 tane kurabiye ile çift oldu. Seda'nın ise 7 tane kurabiye olduğu için tek sayı oldu. Aşağıdaki toplamaların tek sayı mı çift sayı mı olduğunu noktalı yerlere yazınız. 3 artı 5 çift, 3 artı 4 7 tek, 2 artı 5 7 tek, 2 artı 6 8 çift, 8 artı 10 18 çift, 15 artı 9 24 çift. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere tek ve çift sözcüklerinden uygun olanı yazınız. Tek ve çift sayılarının toplamı her zaman tek sayıdır. İki tek sayının toplamı her zaman çift sayıdır. İki çift sayının toplamı her zaman çift sayıdır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.